Merhabalar, Türkçe Edebiyat derslerine cümlenin öğeleriyle devam ediyoruz. Bu cümlenin öğelerinde 3. dersimiz değerli arkadaşlar. Birincisinde yüklemden bahsetmiştik. Yüklem karşımıza nasıl, hangi şekillerde çıkabilir ondan bahsettik. İkinci dersimizde cümlenin öğelerinin yine temel ögesinden, özneden, öznenin çeşitlerinden bahsettik. Nesneden, nesnenin çeşitlerinden bahsettik. Ve cümlenin ögelerinde üçüncü ve konu anlatımı bağlamında son dersimize gelmiş olduk arkadaşlar. Bugün cümlenin öğelerine tümleçlerden dolaylı tümleçle devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Nedir dolaylı tümleç? Yüklemin anlamını yer bakımından tamamlayan ögedir. Buna kimi kaynaklarda değerli arkadaşlar yer tamlayıcısı olarak da rastlayabilirsiniz. Sorularda gördüğünüzde dolaylı tümleci sorduğunu biliniz. Üniversite sınavında çıkmış sorularda da kimi zaman dolaylı tümlecin yanında parantez içerisinde yer tamlayıcısı şeklinde verdiğinde göreceğiz. Hangi soruları soracağız yükleme dolaylı tümleci bulabilmek için? Kime, kimde, kimden, nereye, nerede, nereden, neye, neyde, neyden gibi sorular var. Biraz daha soruları kalabalıklaştırdık. Ama dikkat ediniz, burada kime, nereye, neye derken bir e halinden bahsediyoruz. Ya da kimde, nerede, neyde derken yine d halinden bahsediyoruz. Burada da kimden, nereden, neyden derken yine den halinden bahsediyoruz. Çünkü arkadaşlar yer bakımından tamamlayan bir ögedir yüklemi. Dolayısıyla e hali yani bir yere yönelme, D hali bir yerde bulunma, den hali bir yerden ayrılma anlamlarını cümleye katacak ögedir. Peki bu soruları biz nereye soruyoruz? Her zaman kesinlikle yüklem ögesine sormamız gerekiyor. Ögelerde ilk önce yüklemi bulacağız. Örneklerimizle başlayalım. Gözlerim gözlerinde aşkı seçmiyor. Önce yüklemi bulmamız lazım. Seçmiyor. Burada nedir? Yüklemdir arkadaşlar. Seçmek eylemi şimdiki zaman yor ekiyle çekimlenmiş çekimli bir eylem yüklem olmuş. Yüklemden sonra bulmamız gereken ögemiz öznedir. Seçmeyen ne? Gözlerim özne. Gözlerim neyi seçmiyor? Aşkı, belirtili nesne. Gözlerim aşkı nerede seçmiyor? Gözlerinde dediğimizde dolaylı tümleç ögesini bulmuş olacağız değerli arkadaşlar. Nerede sorusuyla gördüğünüz gibi D halinde karşımıza çıkmıştır.
Diğer örneğimiz bir büyük boşlukta bozuldu büyü. Her zaman düz cümle şeklinde gelecek diye bir kaide yok. Yüklem sonda olacak diye bir kural yok. Düz cümleye çevirirseniz daha rahat bulabilirsiniz. Biz bu şekliyle bulmaya çalışalım. Bir büyük boşlukta bozuldu büyü. Yüklem bozuldu. Bozulmak eylemi d hikaye geçmiş zaman ekini almış. Çekimli eylemi olarak yüklem olmuş. Bozulan ne? Büyü. Özne. Peki büyü nerede bozuldu? Bir büyük boşlukta dediğimizde dolaylı tümleç ögesini bulunma haliyle görmüş oluyoruz değerli arkadaşlar. Burada soyut bir şey var. Şiirin dizesi olduğu için soyut bir durumdan da bahsediliyor diyebiliriz. Sana bütün bildiklerimi anlattım. Buradaki son örneğimiz. Sana bütün bildiklerimi anlattım. Yüklem anlattım. Anlatan kim? Cümlenin içerisinde var mı? Yok. Anlatan kim? Ben. Ne diyorduk değerli arkadaşlar buna? Gizli özne diyoruz. Cümlenin içerisinde yok. Cümlenin içerisinde olmamasına rağmen ben buradan, yani yüklemin çekiminden anlıyorum onu. Nedir buradaki? Anlatmak eylemi dı hikaye geçmiş zamanla çekimlenmiş ve birinci tekil şahıs ekini almış. İşte buradaki M yüklemde bildirilen işin ben tarafından yapıldığını bize ifade ediyor. Ben neyi anlattım? Bütün bildiklerimi anlattım. İ hali belirtili nesne diyeceğiz. Ben bütün bildiklerimi kime anlattım? Sana dediğimizde dolaylı tümleci yönelme haliyle, E haliyle bulmuş oluyoruz değerli arkadaşlar. Diğer örneğimize bakalım. Onu konser salonunun kapısında gördüm. Önce yüklemi buluyoruz. Gördüm, yüklem. Gören kim? Cümle içerisinde bir cevap yok. Gören kim? Ben. Gizli özne diyeceğiz. Nereden anladım? Buradaki birinci tekil şahıs çekiminden. Yine şöyle ayırmaya çalışalım. Görmek eylemi hikaye geçmiş zamanla çekimlenmiş. Birinci tekil şahsı da şuradan anlıyoruz. Gördüm dediğimizde. Gören ben. Onu anladık. Ben kimi gördüm? Onu. Belirtili nesne oldu. Ben onu nerede gördüm? Konser salonunun kapısında gördüm. Dolaylı tümleç burada da D haliyle yine karşımıza gelmiş oluyor arkadaşlar. Şöyle sorular da gelebilir. Hangisinde dolaylı tümleç bir isim tamlamasından oluşmuştur derseniz konser salonunun kapısı yine bir isim tamlamasıdır. Bu şekilde soruları çeşitlendirerek birden fazla dil bilgisi konusunu bizim karşımıza getirerek de ÖSYM sorular sormaktadır. Bunların ayrıntılarını üniversite sınavında çıkmış soruları çözdüğümüz dersimizde iyice göreceğiz, algılayacağız arkadaşlar. Evet, bir yıldız var burada. Demek ki bir şey hakkında uyaracağım sizleri. Çocuk çok küçük yaşlarda Annesinden ayrılmıştı. Ögelerini bulmaya çalışalım. Ayrılmıştı, yüklem. Ayrılan kim? Çocuk. Özne. Peki çocuk kimden ayrılmıştı? Annesinden. Dolaylı tümleç. Kimden sorusunu sorduk. Den haliyle gördüğünüz gibi dolaylı tümleci bulduk. Şimdi size söyleyeceğim şey şurası. Çok küçük yaşlarda aslına baktığımızda D, da ile bitmiş. Biz biliyoruz ki D, da ile bitiyorsa dolaylı tümleç olma ihtimali yüksektir. Ama cümlenin anlamını da iyi tahlil etmek lazım değerli arkadaşlar. Eğer bir yer bildirmekten ziyade burada olduğu gibi, bu cümlede olduğu gibi bir zaman bildiriyorsa D, da ekini alan sözcük veya söz grubu, ona dolaylı tümleç değil de az sonra göreceğimiz arkadaşlar zarf tümleci diyeceğiz. Bu dikkat etmemiz gereken bir şeydir. Çünkü buraya çok küçük yaşlarda ögesini bulabilmek için ne zaman sorusunu sormamız lazım. O ne zaman sorusu da bizi dolaylı tümleçe değil zarf tümlecine götürecektir. Dikkat etmekte fayda var değerli arkadaşlar. Bu olay beni derinden etkiledi. Bunu şimdilik çözmüyorum. Zarf tümlecine geçtiğimizde az sonra, birkaç dakika sonra bu örneği yine değerlendireceğiz. Şimdilik siz isterseniz videoyu durdurarak bu cümleyi değerlendirebilirsiniz. Cevabını biraz sonra göreceğiz. Diğer örneğimiz, orada çocukluğumun geçtiği yerde mutluluğu arıyorum. Yine çeşitli şekillerde soru tiplerini göstermeye çalışıyorum sizlere. Nesnede bunu görmüştük. Bir ögeleri bulalım. Söyleyeceğimi yine söyleyeyim. Arıyorum, yüklem. Arayan kim? Ben. Nereden anladım? Aramak eylemi şimdiki zaman ve birinci tekil şahısla çekimlenmiş. Birinci tekil şahısta ben olduğuna göre cümlede olmamasına rağmen gizli özne olarak ben şeklinde söyleyebiliriz. Ben neyi arıyorum? Mutluluğu, belirtili nesne dedik. Ben mutluluğu nerede arıyorum? Orada, çocukluğumun geçtiği yerde. Bakınız arkadaşlar, burada dolaylı tümleç var. Orada. Ama iki virgül arasında burada verilen dolaylı tümleci açıklayan bir söz grubu var. Orada dediği yer neresi? Çocukluğumun geçtiği yer. Bu D halinde, bu açıklama da D halinde. Bu şekilde gelir zaten. Buna da ne diyeceğiz? Dolaylı tümlecin açıklayıcısı olan bir ara söz vardır diyeceğiz arkadaşlar. Bunu da dolaylı tümleç olarak kabul edeceğiz. Sorularda geldiğinde buna da dikkat edelim. Seçeneklerin hangisinde dolaylı tümlecin açıklayıcısı olan bir ara söz vardır gibi bir soruyla karşılaştığınızda bunu dikkate alınız. Dolaylı tümleç bu şekilde, çok bir zorluğu yok.
Yüklemi bulup gerekli soruları sorduğumuzda karşımıza gelecektir. Dikkat etmemiz gereken şey nedir? Tamlamaları, söz gruplarını birbirinden ayırmamamız. Bunu yaptığımız takdirde bir zorluğu yok. Diğer bir öge zarf tümleci olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Zarf tümleci biraz daha geniştir diğerlerine göre. Sorularda daha çeşitlidir aslında bakarsanız. Sınırlamak da bazen zorlaşabilir. Şunu bileceğiz zarf tümleci için. Yüklemin anlamını zaman, durum, koşul, miktar, yer, yön ve soru bakımından tamamlayan ögelerdir. Eğer yüklemi zaman, durum, koşul, miktar, yer, yön ve soru bakımından etkileyen, tamamlayan bir öge varsa zarf tümlecidir. Kolaylaştırmak için sorularımız var mı? Var. Zamanı bulabilmek için ne zaman sorusunu sorarsın. Durum tespitini yapabilmek için yükleme nasıl sorusunu sorarsın. Miktarı bulmak için ne kadar sorusunu sorarsın. Sebep sormak için niçin dersin, neden dersin, ne diye dersin. Bu şekilde zarf tümlecini bulacağız. Eğer şurada sorduğumuz sorulardan herhangi birisi cümlenin içerisinde kendisi olarak varsa, hani niçin gelmedin dediğimde niçini cümlenin içerisinde görüyorsak soru bakımından yüklemi tamamladığı için onun kendisine de zarf tümleci diyeceğiz. Bunu da unutmayalım değerli arkadaşlar. Hak bellediğin yolda yalnız yürü. Yürü, yüklem. Emir kipiyle çekimlenmiş. Emir kipi ikinci tekil şahıs. Dikkat ediniz. Yürü, sen yürü diyor. Dolayısıyla burada bir gizli özneden bahsediyoruz. Yürüyen kim? Sen. Sen nerede yürü? Hak bellediğin yolda. Dolaylı tümleci bulduk. DDA hali, bulunma haliyle karşımıza gelmiş. Sen hak bellediğin yolda nasıl yürü dediğimde de yalnız zarf tümleci olacak. Cümlemizde zarf tümlecini gördük. Öge olarak sorulursa zarf tümlecidir. Eğer bir sözcük türü olarak sorulursa değerli arkadaşlar, buna aynı zamanda ne diyeceğiz? Zarf diyeceğiz. Cümlede zarf olan sözcükler veya sözcük grupları öge olarak da zarf tümleci olarak karşımıza gelir. Böyle bir konular arası geçişte yapmış olalım. Her sabah yarım saat yürürüm. Yürürüm, yüklem. Yürüyen kim? Ben. Gizli özne olmuş. Diğer ögeleri vurgulayabilmek için gizli özne çokça karşımıza çıktı. Özneyi vurgulamadığım için. Bakalım. Ben ne zaman yürürüm? Her zaman. Her sabah zarf tümleci oldu.
Ben her sabah ne kadar yürürüm? Yarım saat yürürüm. Bir cümlede birden fazla aynı öge bulunabilir mi? Bulunabilir. Yine üniversite sınavında bununla ilgili örnekleri göreceğiz. İki tane farklı söz grubu aynı öge olabilir mi? Olabilir. Farklı sorulara yanıt veriyorsa bu şekilde çözümlememiz doğru olacaktır değerli arkadaşlar. Bu sınavı mutlaka kazanmalıyım. Burada yine söyleyeceğim bir şey varsa kazanmalıyım, yüklem, kazan kim dediğimde ben gizli özne diyeceğiz. Burada bir sıkıntı yok. Ben neyi kazanmalıyım? Bu sınavı kazanmalıyım. Belirtili nesne, bunu da biliyoruz. Şimdi burada mutlaka diye bir kelime var. Kesinlik bildirir. Şunu unutmayalım değerli arkadaşlar. Eğer kesinlik veya ihtimal bildiren kelimeler cümlenin içerisinde varsa onları zarf tümleci olarak değerlendirmemiz lazım. Bu mutlaka kazanmalıyım, kesinlikle kazanmalıyım şeklinde çıkabilirdi veya galiba, belki gibi ihtimal bildiren sözcükler de karşımıza geldiğinde hiç tereddüt etmeden zarf tümleci olarak onu değerlendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Diğer ögeye bakalım, cümleye. Konuyu seminer verebilecek kadar biliyorum. Biliyorum yüklem. Bilen kim? Ben gizli özne. Ben neyi biliyorum? Konuyu belirtili nesne. Ben konuyu ne kadar biliyorum? Miktar soruyor. Seminer verebilecek kadar zarf tümleci dedik değerli arkadaşlar. Burada kadar kimi zaman edat tümleciyle de karşımıza çıkabilir ama burada zarf tümleci olarak gördük. Onu da daha sonra sorularda farkını söylemeye çalışacağız değerli arkadaşlar. Bir deva bulmak için bağrındaki yaraya toplanmıştı garipler şimdi kervansaraya. O müthiş muazzam şiirimizden alınan bir parça. Dersten sonra bu şiiri okumanızı tavsiye ederim. Bulup. Hangisi olduğunu söylemeyeyim, siz bulun. Bir deva bulmak için bağrındaki yaraya toplanmıştı garipler şimdi kervansaraya. Bu cümlenin öğelerini bulmaya çalışan iki dizeden oluşan bir cümle gibi görmemiz lazım. Eğer dizeler verilirse değerli arkadaşlar, ki çıkma ihtimali vardır bunun da, düz cümleye çevirmek işimizi biraz daha kolaylaştırabilir. Bu nasıl düz cümle yaparsınız? İşte garipler bağrındaki yaraya bir deva bulmak için kervansaraya toplanmıştı şeklinde düz cümle yapıp çözümleyebilirsiniz. Ama cümlenin öğeleriyle ilgili çok soru çözdüğünüzde bunu zaten düz cümleymiş gibi göreceksiniz ve çözümlemeyi yapacaksınız. Bakalım yüklem Toplanmıştı. Yüklemden sonra bulacağım öge özne. Toplanan kim? Garipler özne. Garipler nereye toplanmıştı? Kervansaraya. Dolaylı tümleç e hali var görüyorsunuz. Garipler kervansaraya ne zaman toplandı? Şimdi zaman bildirdiğine göre zarf tümleci diyeceğiz. Birinci dizeye baktığımızda garipler niçin toplandı? Bir deva bulmak için bağrındaki yaraya zarf tümleci diyeceğim. Devrik olması sizi şaşırtmasın değerli arkadaşlar. Şöyle diyebilirsiniz. Garipler bağrındaki yaraya bir deva bulmak için toplandı şeklinde soracağız. Ve birinci dizemizin tamamı zarf tümleci olacak. Sakın ola şöyle demeyiniz. Bağrındaki yaraya burada E, A hali var. Dolayısıyla dolaylı tümleç olacak. Yok. Burada bir söz grubu var. Söz grubunu birbirinden ayırmadan bulmamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Zarf tümlecinde bu şekilde ifade etmiş olalım. Şimdi bir uyarıda bulunacağım size bu iki örnekte. Hem cümle öğelerinde karşınıza çıkacak hem de sözcük türlerinde karşınıza çıkacak bir durumdur bu. Sesi duyunca aşağı indim. İndim yüklem. İnen kim? Ben. Gizli özne. Ne zaman indim? Sesi duyunca zarf tümleci. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Şimdi aşağı indim dediğimde nere indim? Aşağı zarf tümleci diyeceğiz arkadaşlar. Aynı örnek şurada da var. İndim, yüklem. İnen kim? Ben. Ne zaman indim? Sesi duyunca indim. Zarf tümleci. Buraya kadar aynı. Fark nerede? Şurada ortaya çıkıyor. Dikkat ediniz. Aşağı indim dediğimde yalın halde, yani hal eklerinden herhangi bir tanesini almamış. Aşağıya indim dediğimde burada hal ekini almış durumda arkadaşlar. Hal ekini almamışsa, yalın haldeyse nere sorusunun yanıtıysa o öge zarf tümlecidir ve sözcük türü olarak da zarftır. Ama aşağıya dediğim gibi eğer e halini almışsa zarf olan sözcük isimleşmiştir. Öge olarak da onu artık dolaylı tümleç olarak almamız lazım. Bakınız aynı cümle, aynı kelime. Sadece aradaki tek fark yönelme hal ekini almış olması. O da bizi dolaylı tümlece götürüyor. Buna dikkat edelim. Sorularda yanıltma olarak karşımıza gelebilir. Az önce dolaylı tümleçte verdiğim örnek, oraya geldik şimdi. Kuyudaki ses derinden geliyor. Geliyor yüklem. Şununla irtibatlı olarak karşımıza gelecek. Gelen ne? Kuyudaki ses, özne. Nereden geliyor? Derinden. Dolaylı tümleç. Bir yer bildiriyor. Kuyunun derininden bir yer var.
Dolayısıyla dolaylı tümleç diyeceğiz. Bu olay beni derinden etkiledi dediğimde etkiledi yüklem. Etkileyen ne? Bu olay. Özne. Kimi etkiledi? Bu olay kimi etkiledi? Beni. Belirtili nesne. Bu olay beni nasıl etkiledi? Derinden etkiledi. Bakın ikisi de derinden, aynı kelime farklı cümlelerde karşımıza çıktı. Dendan halekini almış gibi görünüyor. Ama derinden buradaki cümlede derinden kelimesi nasıl sorusunun yanıtı, burada ise nereden sorusunun yanıtı. Dolayısıyla farklı sorulara verdiği yanıtlardan dolayı burada değerli arkadaşlar birinde zarf tümleci, birinde de dolaylı tümleç oluyor. Buna dikkat etmemiz lazım. Cümlenin tamamını okuyalım. Soruyu doğru sorduktan sonra cevabımız da doğru olacaktır. Zarf tümlecinde özellikle söyleyeceğim şu iki farkla dikkat ediniz. Kimi zaman dolaylı tümleç, kimi zaman zarf tümleci olarak karşımıza gelecek. Evet, tartışmalı konulardan ya da farklı kaynaklarda farklı şekillerde karşımıza çıkan konulardan bir tanesi edat tümleci. Ondan bahsedip tamamlayacağız cümlenin öğelerini. Edat tümleci ile ilgili üniversite sınavında öyle çok müstakil soru gelmiyor. Kimi kaynaklar da zaten bunu zarf tümleciyle beraber değerlendiriyor. Size söyleyeceğim sorunun gelişine seçeneklerdeki duruma göre zarf tümleci veya edat tümleci olarak alalım. Bu da yüklemin anlamını birliktelik, amaç, araç ve benzerlik gibi yönlerden tamamlayan ögedir. Ne ile, kimin ile, ne için, kimin için gibi sorular karşımıza geliyor. Gördüğünüz gibi hep edatla ilgili sorular soruyoruz. Kim için, kim ile, ne ile şeklinde edatla ilgili sorularla karşımıza geliyor. Gider yüklem. Giden kim? Annem. Özne. Annem nereye gider? Pazara gider. Dolaylı tümleç. Annem pazara ne zaman gider? Her hafta zarf tümleci. Kiminle, bak kimin ile, benim ile dediğimizde edat tümlecinden bahsediyoruz. Ne kattı buraya? Bir birliktelik anlamı kattı. Benimle birlikte gider gibi bir manadan bahsediyoruz. Bu pastayı senin için ellerimle yaptım. Yaptım. Yüklem. Yapan kim? Ben. Neyi yaptım? Bu pastayı belirtili nesne. Kim için yaptım? Senin için dediğimizde yine edat tümlecinden bahsediyoruz. Ne ile bir araç anlamı kattığına göre yine ellerimle edat tümleci olarak değerlendirmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar.
Odasını renkli kağıtlarla süslemiş. Süslemiş yüklem. Süsleyen kim? O süslemiş. Nereyi? Odasını belirtili nesne. Ne ile? Renkli kağıtlarla edat tümleci şeklinde söyleyebiliriz. Dediğim gibi bunu kimi zaman zarf tümlecinin içerisinde de alıyorlar ama bir birliktelik, bir araç, bir benzerlik anlamı kattığında edat tümleci olduğunu bilin değerli arkadaşlar. Evet, cümlenin öğelerini bu şekilde tamamlamış bulunuyoruz. 2000 yılından günümüze kadar üniversite sınavında çıkmış bütün soruları iki ders saatinde yine sizinle birlikte çözümleyeceğiz. Oraya katılmanızı, onu takip etmenizi de tavsiye ederim. İyi günler diliyorum, başarılı günler diliyorum.